Herkese merhabalar. AkdeMIS YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Esra.
Ben de Nebi. Bugün Mezun Söyleşileri video serimizle tekrardan birlikteyiz. Mezun Söyleşileri, Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünden mezun olmuş kişileri ağırladığımız, onlara en çok yöneltilen soruları sorup deneyimlerini dinlediğimiz bir video serisi.
Bugünkü konuğumuz ise Akdeniz Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri mezunu Ahmet Fırat Gürbüz. Ahmet Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim arkadaşlar. Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, Ahmet Fırat Gürbüz. Daha önce bir yazılım mühendisliği geçmişim oldu. Ondan sonra bir karar değiştirerek Akdeniz Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemlerine başladım. Ee, okul dönemimde de e, çeşitli yazılım eğitimleri alıp yazılım firmalarında çalıştım ve şu anda da e, ürün uzmanı, ürün e, sahibi, ürün yöneticisi olarak çeşitli rollerde, çeşitli şirketlerde e, çalışmamı sürdürüyorum.
Teşekkürler Ahmet Bey. Sizin için birkaç soru hazırladık. İsterseniz sorularımıza geçelim.
Tabii ki.
Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü seçtiğinizde belli bir temeliniz var mıydı? Yoksa her şeyi üniversitede mi öğrendiniz?
Ee, şöyle, temelden kastımız yazılım veya e, şu anki yaptığım işin e, bir tarafında da yönetim olduğu için, yani bunları kastediyorsak e, böyle çok derin bir temelim yoktu. E, üniversiteye başladıktan sonra, özellikle işte yazılım mühendisliğini bıraktıktan sonra e, bir hırs yapmıştım yazılımla ilgili ve onunla ilgili eğitimler almaya başlamıştım. Yönetim bilişim sistemlerine de başladıktan sonra yönetim tarafıyla e, ilerleme kaydettim. E, yani temel, dediğim gibi derin bir temel yoktu ama kapatılmayacak hiçbir e, şey yoktur, fark yoktur. Yani buradaki e, üniversite öğrencilerinin veya yönetim bilişim sistemlerini okuyan kişilerin e, temeli olmasa dahi böyle öz e, güven, öğrenme, sorumluluk bilinci, farkındalığı olduğu sürece e, internetin de yardımıyla bütün e, konuların üstesinden gelebileceğini düşünüyorum.
Bir diğer soruya geçiyorum. Ee, yazılım mühendisliğini bırakıp yönetim bilişim sistemleri bölümüne geçmenizdeki amacınız, sebepleri neydi?
Tabii ki. Ee, çok isteyerek olduğunu söyleyemem. Ee, burada alttan derslerin de etkisi var tabii ki. Mühendislik seviyesindeki matematik ve fizik e, artık geçemeyeceğimi fark ettiğimde ve e, beni mutlu etmediğini fark ettiğimde bırakmam gerektiğini düşündüm. Ee, yönetim bilişim sistemlerini daha önce de biliyordum. Ee, ancak işte çok büyük bir karardı. Dört senenin sonunda bırakıp farklı bir bölüme geçmek. Multidisipliner çalışmayı seviyorum. Birden fazla konuyla ilgilenmeyi seviyorum. Ee, ve nasıl diyebilirim? Yani farklı konuları e, öğrenmeyi, bunları paylaşmayı seviyorum. Bu yüzden de yönetim bilişim sistemlerini tercih etmiştim.
Pekala. Ee, sizce Akdeniz Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemleri okumanın avantajları ve dezavantajları nelerdir?
E, ben çok fazla e, avantajını yaşayamayan ilk mezunlardan olduğum için yani hocaların dışında bir avantajımız yoktu. Gerçekten çok iyi hocalarımız vardı. Bizimle de birebir ilgilendiler sağ olsunlar. Tabii ilk öğrencileri olmamızın da verdiği bir etki mutlaka vardır diye düşünüyorum. E, dezavantaj olarak e, özellikle bu Marmara bölgesinde yazılım, yönetim alanlarında iş olanakları daha fazla, staj olanakları daha fazla. Antalya'da yeni yeni büyük firmalar e, işte bu remote çalışmayla birlikte ofis açmaya başladı. İşte staj ve iş imkanları doğuyor. Yani dezavantaj olarak etkinlikler ve e, iş olanakları diyebilirim.
Anladım. Ee, peki isteklerini bulmada birçok kişi sorun yaşıyor bu dönemlerde. Siz kendi yolunuzu nasıl seçtiniz?
E, tavsiye etmediğim bir yol ama deneyerek <laughs> bana biraz pahalıya mal oldu <laughs> diyebilirim. E, ama bazen ya nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama bazen bir şeyi nasıl yapmayacağınızı öğrenmek, nasıl yapacağınızı öğrenmekten daha faydalı. E, tek bir yolunuz olmuyor, birden fazla yolunuz oluyor. Bu yüzden dolayı işte hatalardan ders çıkarttık, çıkarttık diyelim daha doğrusu. Ee, yani nasıl bir yol çizeceklerine, ya şöyle bir durum vardır. Sevdiğiniz işi yapın, sevdiğiniz alanda ilerleyin ama şu bir gerçek, e, bir şey iş adı altında yapılıyorsa belirli bir noktadan sonra çok sevilmiyor. O yüzden dolayı sevdiğiniz işi yapmaya, bulmaya çalışın ama belirli bir noktada da artık bir uzmanlık seçmeniz gerektiğinde bunu iş olarak yapacağınızı unutmayın. Ee, yazılımı seviyorsanız gerçekten sevdiğiniz için yapın. Yani ben bilgisayarda zaman geçirmeyi seviyorum, oyun oynamayı seviyorum, yazılım alanında ilerleyeyim diye bir e, düşünceniz olmasın. Çünkü hiç öyle olmuyor. E, gene tecrübelerime dayanarak söylüyorum. E, kendi yolunuzu çizerken biraz daha e, sektöre, işte gelecek imkanlarına, özellikle şimdi ekonomik durumlar sıkıntılı ülkece, ekonominizi ileride nasıl daha iyi tutabilirsiniz onu baz alarak ilerleyin. Dediğim gibi sevseniz de sevmeseniz de e, işinizi yapmak zorundasınız.
Sizinki biraz deneme yanılma yöntemiyle olmuş sanırım.
E, evet, e, güzel bir yöntem ama e, pahalıya mal oluyor.
Anladım. Eh, yazılım alanında birçok işte çalıştığınızı gördük. Hani yazılım alanında yetkin olmak isteyen arkadaşlarımıza e, bu söyledikleriniz dışında nasıl bir yol izlemelerini tavsiye edersiniz? Bir başlangıç noktası belki.
Tabii ki. Ya internette envai çeşit eğitim, envai çeşit yöntem, yani bir sürü bulabilirsiniz. Herkesin çalışma prensibi, öğrenme prensibi farklıdır. Birincisi her zaman kendi kendine öğrenme. Yani kendi kendine öğrenemiyorsan e, yazılım alanında çok ilerleyemezsin. Çünkü sürekli biri sana bir şey anlatması gerekiyorsa her zaman bir adım geride kalırsın. Yeni bir şey çıktığında bunu kendi kendine öğrenebilmen lazım. Bu yüzden dolayı yazılım e, şey gibidir yani, o okulu okumaya devam ediyormuşsun gibi düşünebilirsin. Yani sürekli bir şeyler öğrenmek zorundasın. Bir adım geri düştüğün an artık hani daha fazla efor sarf etmen gerekiyor. Tabii burada en önemli şey İngilizce. İngilizceniz zayıfsa, hani konuşma olarak söylemiyorum, en azından teknik İngilizce veya bir kodu okuduğunuzda onu anlayabilmeniz çok önemli. Ee, yol olarak şunu söyleyebilirim. Yazılımla alakalı bir iş yapmak istemiyorsanız, yazılımcı olmak istemiyorsanız bile temel yazılım bilginiz olmak zorunda. Bu grafik tasarımcı da olsanız, ürün yöneticisi de olsanız, satış ve pazarlamacı da olsanız artık yazılım bir nevi Excel gibi oldu. Yani Excel bilmeyen nasıl şu an profesyonel hayatta çeşitli şeyleri yapamıyorsa, yani mail gönderimi yapamayan insan nasıl yapamıyorsa, temel yazılım algoritma bilgisi bilmeyen de yaşadığımız dönemin, işte dijital dönüşüm, Endüstri dört sıfırın bulunduğu dönemde iş bulmakta zorlanacak. Ee, burada da işte sevdiği bir dil bulup, yani biraz daha basit bir dil bulup bunun üzerinde Udemy gibi, işte bazı fiziksel eğitimler gibi eğitimlerle e, kendini yazılım alanında geliştirebilir. Burada önemli olan dil değil. Genelde buna takılıyor. İşte ben Java öğrenmek istiyorum, bulamıyorum. C Sharp, yani dil hepsinin zaten sintaks dediğimiz, söz dizimi dediğimiz şeyler yüzde altmış yetmiş civarında aynı. E, kalıpları öğrenmek, mantığını öğrenmek her zaman bir sıfır önde tutacaktır.
Bir de arkadaşlarımızın biraz korkusu oluyor. Ee, okulu bıraktıktan sonra staj bulabilecek miyiz falan. İşverenlerin yönetim bilişim sistemlerine mezunlarına karşı tutumu nasıl oluyor?
Şimdi şöyle, e, eğer okulda hiçbir proje yapmadıysanız, e, kendi başınıza bir şeyler hedefleyip onu gerçekleştirmediyseniz, derslerde verilen sorumlulukları ilerletmediyseniz, şu an Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği mezunu da olsanız aynı tepkiyi alırsınız. O yüzden dolayı ben şu an tam hatırlamıyorum ama ya beşinci ya altıncı işim. Ee, hiçbir zaman bana okul sorulmadı. Genelde de hani okul işte yeni başlayan kişilere soruluyor. İşte mezun oldum. Hiçbir zaman mezuniyetim sorulmadı. Çünkü okul zamanında yaptığım projeler, çalışma e, ya başladığım için e, genelde beni hep şu an profesyonel olarak çalışıyor olarak gördüler. Yani buradaki tavsiyem staj dahi olsa, part-time dahi olsa, hiç iş bulamadın veya gitmek istemiyorsun, evde dahi olsa birkaç proje yapıp ki yani şu an popüler olan girişimcilik gibi bir e, furya var. Yani kendin evde bir şeyler oluşturup onu bile pazarlamaya kalkman seni diğerlerinden bir sıfır önde tutacaktır. E, yönetim bilişim alanı ile ilgili yazılımda biraz zorlanıldığını duyuyorum. Çünkü mühendislikler varken e, yönetim bilişim biraz daha geri planda kalıyor. E, eşit ağırlık olmasının da tabii orada etkisi var. E, ama dediğim gibi yani kendinizi okulunuzda değil yaptıklarınızla gösterdiğiniz sürece hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum.
Anladım. Teşekkür ederim. Sizin başka eklemek istediğiniz bir şeyler var mıydı?
Ee, şöyle bir şey ekleyebilirim. Şu an sektörde oyun ve mobil tarafında ciddi bir kayma var. Ee, büyük paralar dönüyor, özellikle girişim sektöründe. Ee, yazılıma veya işte temelde para kazanmak isteyen öğrencilere bu alanlarda gelişmesini önerebilirim. Özellikle pasif gelir üretmeleri için mobil uygulamalar, oyunlar e, oldukça nasıl diyeyim e, faydalı olacaktır. Yani şu gün yapacağınız bir hesap makinesi uygulaması bile işte reklamlardan sizin belki aylık yemek giderinizi veya belirli bir faturanızı ödeyebilecek seviyeye getirebilir. Bu yüzden dolayı e, yani mobil tarafı, oyun tarafına, Türkiye'deki iş alanlarına iyice baksınlar. E, en çok nerede para kazanılabilir, en çok nerede ilerlenebilir? Bunları inceleyip buna göre iş hayatlarını veya uzmanlıklarını belirlesinler.
Bizi kırmayıp içeriğimize katıldığınız için topluluğum adına size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.